yirmi yedi Temmuz iki bin yirmi iki Çarşamba günündeyiz arkadaşlar. Ben Korsikalı'dır. Sesli Gazetemize hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz canım arkadaşlarım, kardeşlerim ve dostlarım? Normalde bu sesli gazeteyi yapayım mı yapmayayım mı diye çok düşündüm. Zihin olarak kendimi böyle biraz yorgun hissediyorum. Bunun sebebi de madem öyle sizinle paylaşayım. Siz artık yabancı değilsiniz, aileden birisiniz benim için. Belki de böyle haberleri, böyle şeyleri paylaşmakla işte azalıyor yani insanın acısı. Gerçi biz öyle diyoruz da bir de o acıyı yaşayana, o acıyı yaşayanın annesine, babasına, karısına, çoluğuna, çocuğuna sormak lazım. Azalıyor mu, azalmıyor mu diye. Size de öyle oluyor mu bilmiyorum. Aynı günde böyle felaket haberleri alıyorsunuz. Dün bir sabah bir öğlen iki arkadaşın babası vefat etti. Başka bir arkadaşın babası da komada. Yani yoğun bakımda, muhtemelen çıkamayacak diye bakıyorlar. Yani bir arkadaşın işte hapiste o arkadaş. K Y K'lı bir arkadaş. altı yıldır hapiste. Çoluk çocuğu. Babalarını altı yıldır neyse göremiyorlar. Çocuklar büyüyor. Ee, adam anasını babasını yıllardır göremiyor. Babasını da göremeden işte kaybetti. Hani insanın insana insanlığın gereği bir saygısı olur. Bu arkadaş mesela altı yıldır hapiste. Bu adamı tanısanız o kadar vakur, o kadar efendi bir adam, efendi bir adam ki sırf efendiliği ve vakurluğundan dolayı ona ekstradan, ayrıyetten bir saygı göstermek gerekir. Öyle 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 güzel bir adam. Ee, baş tacı edilecek adamlar hapislerde ya. Çok enteresan. Neyse ben Sesli Gazete'ye geçiyorum arkadaşlar. Ankaralılara sormuşlar, nabız yoklamışlar. Bu Anka Park'ın ne yapalım diye. Ankaralıların çoğu da yeşil alan ya da hayvanat bahçesi olsun demiş. Vallahi yeşil alan olursa A K P bir kanun çıkartır. Nasıl İstanbul'da işte bilmem ne sarayı, bilmem ne köşkü onları belediyenin yönetiminden çıkartıp elinden alıp Kültür Bakanlığı'na aktarıyor ya, oradan gelen parayı cebe atabilmek için belediye bundan nemalanmasın çünkü belediye C H P'li diye. Yine o yeşil alan, tabii Ankara'da zaten yeşil alan yok. Öyle bir şey olursa oraya da aynı taktikle bir kanun çıkartır. Bu mıntıka artık belediyenin görev alanı dışında filan diye oraya da yapar bir şeyler, inşaat inşaat böyle bir şey yapma ihtimali var.
Hayvanat bahçesi olursa bak o olabilir. Hayvanat bahçesi eksik de kalmaz. Onu geçtim tabii, şimdi orada dinozorlar vardı. Melih Gökçek geçen gün konuşuyordu. Dinozorlarım canım dinozorlarım. Mansur Yavaş bunları mahvetti filan diyordu. Yani böyle plastik dinozorlar, tahta dinozorlarla filan uğraşmaya da gerek yok. Hala nesli tükenmeyen dinozorlar var. Melih Gökçek'tir, sarayın fışfışıdır, Bahçeli'yi filan koyarsanız dinozor eksiğini de giderirsiniz. Bak orada bir problem olmaz. Bakan dönmez, dönemez. Çünkü omurgasızlar dönemiyorlar, sürünerek gidiyorlar. Bu omurgasız dönmez de demiş ki beş yüz lira doğalgaz faturası ödüyorsanız o aslında iki bin lira olması gereken bir fatura. Ha o bin beş yüz lirayı da mı istiyorsun? Derdin ne senin? Yani biz bunu veriyoruz, lütfediyoruz diyor. Sanki cebinden veriyor pezevenk. Peki bunun tam tersini hiç düşündün mü? Diyorsun ya beş yüz lira doğalgaz faturası ödüyorsanız aslında bunun iki bin lira olması gerekiyor, bin beş yüzünü biz ödüyoruz diye. Peki Türkiye'de asgari ücret alan neyse işçi, emekli, memur, çalışan, onların aldıkları maaş gerçekten o hak ettikleri maaş olduğunu mu düşünüyorsun? Normalde senin dediğin hesaba göre Türkiye'de asgari ücretin yirmi bin T L, memur maaşının otuz bin T L olması gerekiyor. Bunu hiç düşündün mü? Hande Fırat. Bu da C N N Türk'te konuşuyor. Başımıza Anchorman kesildiler ya. Anchorman olmuyor galiba. Bunun için Anchorwoman mı demek gerekiyor? Neyse işte böyle bir ahkamlar falan kesiyor. Ya işte biz böyle lüks yerlerde yaşamıyoruz. İşte biz de sizler gibiyiz. Şu cep telefonu var ya, şu cep telefonu sallıyor böyle sanki tehditvari bir şekilde. Buna öyle bir mesajlar geliyor ki sen ne olsun istiyorsun? İnsanlar sana mesaj yollamasın mı? Senin saçmalıklarına cevap vermesinler mi? Herkes seninle aynı fikirde olsun. Hande Hanım ne kadar güzel söylediniz. Senin aynı Cumhurbaşkanı'na yaptığın gibi mi yapsın istiyorsun? Bu düzene alıştınız zaten değil mi? Hiç incinmeyesin. Tek dertleri bu. Ondan sonra oradaki Emin Pazarcı da şimdi dedi ya biz yalaka değiliz diye. Biz doğruya doğru yani hangi Türkiye için kim çalışıyorsa biz onu överiz. Kim çalışmıyorsa yani kim Türkiye'nin aleyhine zararlı bir şey yapıyorsa Cumhurbaşkanı da olsa bilmem ne de olsa biz onu söyleriz diye. Ha, nah söylersin. Nah söylersin. Ulan e, şeyin çarşafa dolaşıyor canlı yayında Tayyip'ten mesaj geldiği zaman. Hayır bir de <laughs> adamlar da biliyorlar kendilerini. Bak Emin Pazarcı da biz deme kendi adına konuş diyor. O platodakiler de kimin ne olduğunu aslında çok iyi biliyor. Şey demesi tabii o daha da enteresan. Bizler de sizin gibiyiz filan. Vallahi biz sizin gibi, senin kocan gibi Suriye'nin kuzeyindeki sanayi sitelerini söküp Türkiye'ye getirip satmadık. Veya Ukrayna'daki bir şirkette işte silah satıp kazıklamadık yani. Sizin gibi filan deme, bizim gibi olamazsın. Hayret bir şey ya.
Ümmetinin lideri bir yerde konuşuyor. Onunla alakalı üç dört tane haber var. Bunu yine bir yere işte külliyede mi ne işte <laughs> gazeteci kılıklı gazeteci değil yani normalde önceden soruları hazırlıyorlar. Buna veriyorlar hangi soruları sorması gerektiğini. Bir zamanlar bununla alakalı çok güzel bir espri yapılmıştı. Ee, ümmetinin lideri aslında soruları cevaplandırıyor. Yani sorular hazır. O sorulara kendisi cevap veriyor. Şimdi orada TOGG'la alakalı bir mevzu oluyor. Ee, adam da diyor ki TOGG'un fiyatını tam böyle soracak, ağzına tıkıyor bunu. Fiyat sorma, fiyat sorma diyor. Yani işte gazeteci olsa normalde, daha önce de bu örneği verdim ya, böyle Fransa'da falan Macron böyle bir şey yapacak. <laughs> Yani Macron'u rezil eder gazeteciler orada ki böyle şeyler çok yaşandı. Yani gazetecinin ne soracağına ümmetinin lideri karar veriyor. Ya tabii ki bu şimdi fiyat sorma diyor. Fiyat sorma, fiyatta anlaşırız mı demek istiyor artık. Ne demek istiyor bilmiyoruz. Fiyat sorma. Yani bu adamdaki şeyi görüyor musunuz böyle? Cumhurbaşkanı değil sanki pazarlamacıya. Bildiğin adamın işi mesleği pazarlamacı sanki. Yahu kardeşim bir işe de girme, burnunu sokma, bir ağırlığın olsun değil mi? Yani sana teklif etseler bile şu TOGG'la alakalı çıkın bir konuşun dese birisi demen lazım sen ya ben Cumhurbaşkanıyım, beni böyle şeylerle ne meşgul ediyorsunuz filan diye. Yok. Kafa çünkü şey, bakkal kafası, market işletiyor adam. Devlet yönetiminde bir devlet başkanı filan değil. Öyle bir sıfatı yok, öyle bir karakteri yok karaktersizin. Bunu söylüyor işte. Fiyat sorma, fiyat sorma. Çünkü fiyat bazlı değil. Keriz bazlı TOGG. Yani ulan daha fabrika yapamadınız. Yapacağız diyorsunuz. Yok ilerledi diyorsunuz. Hiçbir şey yok ortada. Hiçbir şey yok. Fiyatı sorma tabii. Ne soruyorsun? Dışişleri Bakan Yardımcısı Kaymakçı. Hedefimiz A B'ye tam üyelik demiş. Manyak bu, geriden geliyor. Yeni uyandı galiba. Yani bu şey gibi olmuş bitmiş bir maçı banttan on yıl sonra izleyip aynı heyecanı yaşamak gibi ama hiç haberi yok adamın, yani söylemeyin, uyandırmayın, o maçın canlı olduğunu zannediyor. Zannetsin, bırakın der gibi bir şey bu. <laughs> Yani bu yirmi yıl önce hayal edilebilecek bir, en azından bir kapı vardı. <laughs> Şimdi, şimdi değil hayal etmek. Yani tam üyelik ne lan? Şimdi bugün, bugünün Türkiye'sinde, bugünün A K P Türkiye'sinde sizin hedefiniz tam üyelik. Bak uzaya çıkarsınız <laughs> ama bu tam üyeliği unut sen. Yani uzaya çıkma ihtimaliniz bile daha çok. Askeri arazi talanından da Bilal Erdoğan çıkmış arkadaşlar. İki sesli gazete önce başlık neydi? Yırtık dondan çıkan oğlan Bilal Erdoğan'dı. Yırtık dondan çıkar gibi her taşın altından çıkıyor. Kendisi çıkmasa amcasının oğlu Kartal İmam Hatip'ten bir arkadaşı çıkıyor.
Ben restorancıyım, lokantalarım var diyor. Devletle işim olmaz diyor. Babasının yanında, babasının <laughs> uçağında yok Özbekistan'a gidiyor sanki devlet erkanıymış gibi, yok Suudi Arabistan'a, yok İran'a gidiyor. Ne bok yiyorsa oralarda, sıfatına tükürdüğüm hiçbir sıfatı ve vasfı yok. Şimdi bunlar biliyorsunuz şeyi kapattılar. on beş Temmuz'u bahane edip harp okulları, polis okulları falan kapattılar. Ya bir de benim anlamadığım, devletin e, temel kurumlarına dinamit koyuyor bunlar. Bu salaklar şunu da unutuyorlar. Eğer devletin kendi kurumlarını işlemez hale getirirseniz, siz hırsız olsanız, güzel çalıyor olsanız, kendi kasalını, kasalarınızı dolduruyor olsanız bile bu bir gün size karşı dönecek. Ya o kadar aptalsınız ki Anayasa Mahkemesi'ni kapatmayı bile dillendirdiniz. Yani böyle, böyle bir geri zekalı bir kafa. E çünkü bedevi bu herifler. Kabile devleti mi? Evet, kabile devleti miyiz diyorlar ya. Evet, kabile devletisin. Hem de kabile devletinin hakikisi yani hası. Şimdi neyse, Bilal Erdoğan oraya bir üniversite mi ne yapacakmış arkadaşlar. Onun altından da Bilal Erdoğan çıkmış işte. Ee, yani Bilal Erdoğan'la üniversitenin ne alakası olabilir? Yani üniversite, ilim, Bilal Erdoğan yan yana gelecek şeyler değil ki. A K P ile yan yana gelen şeyler değil. Bundan dolayı zaten A K P Türkiye'sinde bütün üniversiteler, o her yerde üniversite açtık falan diye övünüyorlar ya, hepsi merdiven altı, apartmanların, binaların üçüncü, dördüncü katında sex shop gibi üniversite açıyor adamlar. Pano koyuyor oraya bilmem ne üniversitesi diye, üstünde sex shop var. Altında M H P ilçe teşkilatı var yani. T S K mensuplarına gece yarısı ankesör gözaltısı. Allah'ım bir bitmedi ya. Ankesör gözaltısı bak. Ya hadi K Y K ile atılmış olsa diyeceğim ki atılmış adam zaten beklemedeymiş. Sıra onlara gelmiş. Şimdi bunları gözaltına almak için bir bahane uyduruyorlar dersin, belki düşünebilirsin böyle. Yahu adam muvazzaf yani bak. on sekiz ilde on dördü askeri öğrenci, aralarında muvazzaf subayların da olduğu otuz beş Türk Silahlı Kuvvetleri mensubu hakkında gözaltı kararı verildi. yirmi altı kişi gözaltına alındı. Yahu kardeşim adam iki bin on beş iki bin on altının üzerinden altı yıl geçmiş. Kaç yıl? yedi, altı yıl geçmiş değil mi? Sen şimdi mi fark ediyorsun ordunun içerisinde hala böyle işte bilmem neci şucu bucu olduğunu? Hayır. Bunu keyfi yapıyorsun. Keyfi olarak yapıyorsun bunu. Bak işte tekrar geliyorum. Yani bak ben bir kendimi Atatürkçü falan olarak görmüyorum. Öyle değilim. Ama çok beğendiğim Atatürk'ün bir sözü var. O, <laughs> hani uyduruyorlar ya Facebook'ta falan. Öyle değil tabii ki. Nutuk'taki, daha önce de söyledim. Bir ülkenin işte bütün kaleleri zapt edilmiş, tersanelerine girilmiş, orduları dağıtılmış olabilir. Ülke bilfiil işgal edilmiş olabilir. Aha bu değil mi yani? Bu.
Bitmedi. Yargıtay Harbiyeli üç kız öğrencinin müebbet hapis cezasını onayladı. Yargıtay altmış tane öğrenciye de müebbet hapsini onaylamış. Şimdi geçen on on beş tane müebbet alan şeyi bozmuştu. Galiba azar işittiler. Ya biz ne yaptık ya filan diye kendimizi affettirelim, ümmetinin liderinin gözüne girelim filan diye bunların hepsine müebbet verelim. İdam olsa idam verecekler. İdam verecekler. Zaten bundan sonra idam da sayılabilir. Yani şimdi bunların bir ihtiyacı olduğu zaman, bir sağlık problemi olduğu zaman tedavisini yaptırtmayacaklar. Hastalık ilerleyecek filan. Maazallah, Allah korusun. Ama ya kardeşim nedir ya? Ya üç kız ne yapmış olabilir ya? Üç kız ya. Harbiyeli öğrenci ne yapmış olabilir? Bakan Karaismailoğlu, iki bin yirmi üç seçimleri çok önemli. O yüzden vatandaşımızın gönlüne girmek için her yolu deneyeceğiz. Yani her yere gireceksin değil mi? Her yere girmen lazım senin. Gönlüne de gireceksin. Ama özellikle biz cebe girmeyi çok seviyoruz. Gönlüne girecekmiş. Bunun için de her yolu deneyecekmiş tabii. Amaca giden yolda her şey mubahtır yani sizin için. Denersiniz siz, yaparsınız. Her yolu denersiniz. Denediğinizi biliyoruz zaten. Bunu söylemekten de çekinmiyor. Her yolu deneriz yani. Ne o? Yani korkutmak gerekiyorsa korkutmak, sindirmek gerekiyorsa sindirmek. Vallahi artırırız enflasyonu, görürler. Her şeyi yaparsınız siz ya. Cevheri Güven bir M H P milletvekilinin pezevenkliğiyle alakalı bir, bir şey paylaşmıştı. Bu pezevenk Sermet Atay denen M H P milletvekili de ya arkadaş ya bir tane insan evladı yok ya içlerinde. Bir tane lan. Ya bak iki gün önce ne haberi vardı? İşte Diyarbakır M H P ilçe teşkilatı bilmem nesi. İşte tacizden mi ne yargılan? Ya lan her gün ya her gün lan bir tane ya. Ya bir tane bulsak diyeceğiz ki bu numunelik yani, böyle bir şey yok. Bu Sermet Atay denen e, bu milletvekili aynı zamanda Milliyetçi Hareket Partisi M Y K üyesi yirmi, yirmi yedinci dönem Gaziantep Milletvekili, T B M M İçişleri Komisyonu Başkan Vekili. E, kamuoyuna açıklama. FETÖ artı firari bir şerefsizin ahlaksız senaryosunda birisi böyle konuşuyorsa orospu çocuğunun önde gidenidir. Kesin bir bok yapıyordur yani. Kesin çok büyük bir pisliği vardır yani. Böyle de başlıyor zaten. İftiraya maruz kaldığımı öğrendim. İddiaların tamamı, ha, tamamı hayal ürünü ve karalamaya yöneliktir. İftirasını ispat etmeyen şerefsizdir. E, ispat ederse sen şerefsiz olduğunu kabul edecek misin? Etmeyeceksin. Etmezsiniz. Siz M H P'lisiniz. Hesap sormazsak şerefsiz, namussuz diyordunuz. Sarayın fışfışından başlayarak şerefsiz şerefsiz geziyorsunuz ortalarda yıllardır.
Diyeceğim ama sizde şerefin kırıntısı dahi yoktur demiş. Şimdi e, olayda ismi geçen şeref, şerefsiz, hırsız, şantajı bir dur bir ablacım ya. Kara paracı, mafyacılarla ve namussuz FETÖ artıklarıyla ve bunların perde arkası haysiyetsiz destekçileriyle mücadelemiz Gaziantep bu pisliklerden temizleninceye kadar devam edecektir. Kamuoyuna saygıyla duyurulur demiş. Çok da saygılı saygıyla duyuruyor. He, bunu da Cevheri Güven de patlatmış. Ee, şeyin Gaziantep sekizinci Asliye Ceza Mahkemesi'nin arkadaşlar kağıdını paylaşıyor. M H P Milletvekili Sermet Atay son videomdaki iddiaları kendine yakışan ağzı bozuklukla yalanladı. Belge konusunda zaman yabancı uyruklu kadınların pasaportlarını alarak fuhuşa zorladığına, fuhuşa aracılık ve yer temin etmeden yargılandığına ilişkin belgeyi yayınlayayım. Adamın pezevenklik yaptığına dair adamla alakalı e, mahkeme belgesini gözünün önüne sokuyor. Ve adam buna hiçbir şey diyemiyor. İşte o ancak bunu diyor zaten, işte FETÖ'cüler bilmem neciler filan. Zaten amaç bu biliyorsunuz işte. Vatan hainliğidir, FETÖ'dür, bilmem nedir. Bunların arkasındaki tüm amaç bu yaptıkları pislikleri bir türlü bir şekilde saklamak ve bu yaptıklarını kimsenin görmemesini istemek ve çok da sinir oluyorlar. Böyle Cevheri Güvenmiş bilmem lan bu adamları biz kovduk, hapse attık o kadarını ve yine durduramıyoruz. Yine, yine pisliğimizi biliyorlar, görüyorlar filan. Rahat edemiyorlar yani. En çok gıcık eden o onları. Aynı yerde konuşuyor ümmetinin lideri, bu TOGG otomobille alakalı muhabbet vardı ya. Babacan ve Davutoğlu'na diyor ki onlar o mevkilere layık oldukları için gelmediler. O makamlara getirildiler. Yani bu yaptıkları iha, ihanettir diyor. İhanet mi? Neyin ihaneti lan? Yani ihanet, ihanet eden kimdir? Hain olan. Yani hain bunlar. Niye? Sana ihanet etmişler. O zaman sen de Erbakan'a ihanet etmiştin zamanında. Aranızda bir sözleşme mi var? Tüm hayatım boyunca ben bu partide çalışacağım. Başka bu partiden başka bir yere gitmeyeceğim diye bir şey mi var yani? Sen yaptın mı? Yapmadın. E. Şimdi şu söylediği çok enteresan. Onlar o mevkilere layık oldukları için gelmediler. İşte Babacan ekonomi Bakanıydı, Davutoğlu Başbakandı falan. O makamlara getirildiler. Yani bu aslında bir şeyin de kabulü. Yani bugün benim etrafımda gördüğünüz o milletvekilleri, ne bileyim işte varanklardan tut da işte Yoz, Yimpaş Yozgat dolandırıcısı, ne, ne aklınıza kim gelirse yani <laughs> bu adamların mevkileri hak ettiklerinden değil. Ben lütfediyorum, ben bahşediyorum. Yani sadakatlarından dolayı onları ödüllendiriyorum. Yoksa tabii ki siz de biz de değil mi? Biz de biliyoruz zaten. O mevkiye göre hareket eden adamlar mı bunlar? Değil. Bu adamların ortalaması sokak röportajlarında çıkart telefonunu göster diyen adamın zeka ortalaması zaten. Varankıdır, şudur budur, horolop şorolop, yelizidir. Var mı bir zeka kırıntısı var mı bu heriflerde? Yok. Anca işte <laughs> o dediği için ümmetin lideri sen git şuraya bilmem ne bakanlığının başına geç, sen milletvekili ol. Alpay gibi bir adam mesela. Say say bitmez.
Yani kabul etmiş bugünkü Türkiye'deki liyakatsizliği de e, kendisinin isteğiyle o insanların oraya geldiğini, getirildiğini kabul etmiş. Yine konuşuyor, seçimlerin telafisi olmaz, sen ben değil, bütün bir ülke kaybeder. E ne yapalım o zaman? Ne yapalım? AK Parti'nin kazanması Türkiye'nin kazanması demek. Ha. AK Parti'nin kazanması Türkiye'nin kazanması, AK Parti kazanamazsa Türkiye'nin kaybetmesi. Çünkü onlar düşman. Hain onlar. Terörist onlar. Bir tek sizsiniz değil mi ülkeyi seven? <laughs> Ülkeyi seven. Hadi sevseniz yine biraz diyeceğim ki tamam. Sizden başka herkes, siyasete giren herkes şerefsiz, namussuz, hain. Siz olursa, siz kazanırsa Türkiye kazanacak. Ne güzel ya. Ne güzel var. Onun için demin diyordu ya şey bakanı o, e, Karaismailoğlu. Bizde her yol var filan. Her yolu deneyeceğiz diyor. <laughs> Her yol var. Şimdi bu yol mesela denediği yol korkutuyor. Yarın işte dört yüzü verin huzuru içinde çözülsün demişti ya. Yani bakın da son iki gün kala yani vermezseniz vallahi ülkede iç savaş çıkartırım, bunu biliyorsunuz. İnsanlar korkar, iç savaş çıkmasın en azından hayattayız filan diye korkarak verirler filan. Her türlü yol var bunlarda. A K P'li belediye genelgeyi deldi geçti. P, P, P. Kiziroğlu Mustafa Bey. Hey hey hey. Erdoğan'ın kamunun araç kiralamasına kısıtlama genelgesini A K P'li belediyeler dikkate almadı. Ümmetinin lideri demiştir. Ya ben <laughs> öyle bir genelge yayınlayacağım. Siz siktir edin. Siz yine aklınıza estiği gibi yapın. Mahrum etmeyin kendinizi makam araçlarından. Bunlar bizim e, itibarımız demiştir yani. Onlar da zaten tamam efendim filan diye. A K P'li Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin yüz kırk iki milyon iki yüz yedi bin T L ödeyerek beş yüz seksen araç kiraladığı ortaya çıktı. <laughs> Yani Kocaeli Belediyesi'nde beş yüz seksen araçlık ne iş yapıyorsunuz, değil mi? Daha dün dedi ümmetinin lideri, değil mi? Biraz vatandaşımızdan biraz daha sabır bekliyoruz. Biraz daha sabredin. Sabredin de siz daha iyi makam araçlarına binesiniz diye mi sabretsinler? Siz hiç sabretmeyin. Çok sabırsızsınız. Hep vatandaş. Ümmetin lideri bak yine araçlarla alakalı konuşuyor. Vatandaşın araçlarıyla olsun piyasadaki alışveriş hareketlerine bakıyorum. Gayet iyi noktada. Gayet iyi. İşte tok açın halinden ha- anlamıyor. Araçlarıyla derken o ona buna şeyi göstermişlerdir. Kocaeli Belediyesi'ndeki A K P'li Kocaeli Belediyesi'nin aldığı beş yüz seksen araçlık filoyu gösterince maşallah vatandaşlarımız tebaam benim. Tebaam nasıl da biniyor araçlara. Demek ki biz zengin bir ülkeyiz filan gibi bir his vuku olmuştur.
Karaismailoğlu, bu demin yukarıda bir haber vardı ya, işte milletimizin gönlüne girmek için ne yol varsa deneyeceğiz filan dediği yerde söylüyor muhtemelen de ben ayrı zamanlarda görmüşüm haberleri. Diyor ki Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde hayal dahi edilemeyecek işler başardı diyor. Bunlarda da galiba şey sistemi var, günün nöbetçi yalakası. Yani her gün bir yalaka nöbetçi oluyor bunlarda. Bir tweet atıyor. İşte mesela bir önceki Sesli Gazete'de işte Gestapo şefi tweet atıyor. Türkiye Türkiye'den büyüktür. Cumhurbaşkanımız sağ olsun bilmem ne filan diye böyle bir yalaka tweet atması lazım. O günün nöbetçisi mesela yalaka nöbetçisi Gestapo şefiydi. Bugünküsü Karaismailoğlu. Yarın Varank olacak. Ondan sonra başka birisi olacak. Dön- döner bir şekilde gidiyor böyle. Bu da öyle demiş yani Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde hayal dahi edilemeyecek işleri başardı Türkiye demiş. Yalan mı? Doğru. Yani hayal bile edemeyeceğimiz yerlere geldi. Kabus olmayı da geçti. Artık karabasan halini aldı. Yani yirmi yıl önce değil, yirmi yıl önce yani on sene önce filan her şeye rağmen Türkiye bugünleri görecek deseydi kim inanırdı? Hiçbirimiz <laughs> inanmazdık yani. Tamam, Türkiye Cumhuriyeti kurulduğundan beri çok kötü dönemler geçirdi. Hiçbir zaman dört dörtlük değil, dört dörtlük, dört ikilik bir cumhuriyet, bir demokrasi olmadı. Ama yani bu kadar rezil bir dönem hiçbir zaman yaşamadık. Hiç. Hayaldi, gerçek oldu. Yani o kabuslar, karabasanlar artık gerçek oldu. Doğru söylüyor adam. Tam kapattım, gidiyordum. Arkamda şu görmüş olduğunuz haber düştü. Diyanet İşleri'nden bir fetva yayınlanmış. Yani fetva değil de Diyanet İşleri'ne hani soru soruyor vatandaşlar. Vatandaşın biri bir soru sormuş. Bu soruya bir cevap vermiş yirmi Temmuz'da. Tabii ki onların cevabı fetva niteliğinde. Çünkü kurum Şeyhülislamlık kurumu. Değil mi? Çünkü Türkiye bir sultanlık. Bunlar da Şeyhülislam. Onun için her yerde yanında götürüyor onu. Osmanlı sultanları gibi. Neyse, e, soru şu: ticarette kar haddi var mı? Yani bu karı biz nereye kadar koyabiliriz? Hani ticaret yapan bir insan, bunun sınırı nedir? İslami şartlarda ne olması lazım minvalinde bir soru. Onlar da demiş ki Diyanet İşleri bilmem Yüksek Kurulu, fiyatları tayin eden, darlık ve bolluk veren Allah'tır demiş. Ha. Tayyip'e dokunmayın, onun bir kusuru yok. Yani fiyatları artıran, enflasyonu artıran, dövizi yükselten, işsizliği artıran, alım gücünü düşüren benim dememiş mi? Demiştir. Bir sorsaydınız siz, sonuçta arada perde yok. Aracısız konuşuyorsunuz ya Allah'la. <laughs> Yani bir de bu sözleri hadisten alıyor, alıntılıyorlar. Kendilerinden sorumluluğu atmak için. Vallahi biz demiyoruz. Hadiste öyle diyor. İstiyorsan inanma. Bu.
Ya bu bundan başkası değil yani. Hadisi örnek gösteriyor. Olayların sebep-sonuç ilişkisinde reel sebepler vardır. Bir de irreel, uydurduğun subjektif şeyler vardır. Çok içki içersen sarhoş olursun. Değil mi? Çok içki içtin ve sarhoş oldun. Yani sarhoş olmanın nedeni içki içmiş olmak. Sebebi içki içmiş olmak. Yani çıkıp şöyle bir şey diyemezsin. Ya bu aralar dolunay. Dolunay benim üzerimde çok kötü bir etki yapıyor. Ondan dolayı içki içiyorum ve sarhoş oluyorum gibi böyle bir açıklama yok. Şimdi demin Karaismailoğlu işte haberi vardı ya, şey işte Tayyip Erdoğan Türkiye'yi hayal bile edemeyeceğimiz bir yere getirdi falan diye. Vallahi hayal bile edemeyeceğimiz bir yere getirdi. Biz hayallerimizi zorluyoruz her gün yani. Ay yok canım artık burada durur yani. Buradan daha ilerisini yapamazlar dediklerimizde o hayallerimizde bizim göremeyeceğimiz şeyleri yapmayı başarıyorlar. Şimdi Allah'a suçu attılar. Yakında suç duyurusunda da bulunurlar. Sulh Ceza Mahkemeliğinde de bir dava açılır Allah hakkında. Artık şey demeye başlarlar yani FETÖ, P K K, C H P, Allah, Rockefeller bir araya gelmişler. Bize karşı filan, kutsal davamıza karşı mücadele ediyorlar filan derler bunlar. Sesli gazetemizin sonuna gelelim o zaman arkadaşlar. Şimdi biraz evvel girişte yaptığım konuşmadan dolayı sizlerin de moralini bozduysam kusuruma bakmayın. Bizim ölümle bir derdimiz yok. Kefenimizi giydik filan demiyoruz yavşaklar gibi. Ölüm de hayatın içerisinde bir gerçek, yaşamın parçası. Hayat devam ettikçe ölüm de devam edecek. Hepimiz hayatımızda birilerini kaybettik. En yakınlarımızdan annemiz, babamız, kardeşlerimiz, çocuklarımız filan. Herkesin imtihanı farklı oldu. Olmaya da devam edecek. Ta ki sıra bize gelinceye kadar. Sıra bize geldikten sonra belki kurduğumuz bu cümleleri bizim yakınlarımız kuracaklar. Ta ki sıra onlara gelene kadar. Ama bizim derdimiz yani e, kabullenemediğimiz, bizi çaresiz hissettiren her birey, her insan annesinin babasının yaşlılığında, hastalığında yanında olmayı, cenazesine katılmayı, çocuğunun düğününü görmeyi, çocuğunun sünnetinde yanında olmayı hak eder. Ee, eğer bunu kasıtlı olarak bir erk, siyasi bir erk, güç, dikta bunu yaptırmıyorsa burada bir kanunsuzluk var, burada bir insan dışılık var, burada bir insan hakları ihlali var, burada bir zulüm vardır.
Bizim kabullenemediğimiz bunlar. Yoksa o arkadaşın babaları, işte iki arkadaşın babası yaşlarını almışlar belki de yani. Belki de beklenen bir şey. Ölümlerinin bunlarla bir alakası yok. Elbette bir gün öleceklerdi. Ama böyle olmamalı. Olmamalıydı. Neyse, bitsin Sesli Gazete. Kendinize iyi bakın. Özgür olun, özgür kalın. Anlayışınızdan öpüyorum canım arkadaşlarım.